Evet, video başlığından anlayacağınız üzere bugün Empire State'e gidiyoruz. Empire State'i görmek neredeyse benim en büyük hayallerimden biriydi diyebilirim. Hem yaptığımız işle ilgili hem de çocukluğumuzdan beri izlediğimiz bu Hollywood sinemasının bize yüklediği itemlarla böyle işte New York Police Department, Fire Department, New York sokakları, Parlament Gece Kulübü sineması. O başlarken biz çocuktuk tabii, hadi uyku saati geldi deyip gidiyorduk. Introsunu anca izliyorduk. Neyse, bunların hepsi bize zaten böyle çocukluktan yüklendi. Ve benim de buraya gelirken en çok görmek istediğim yer Empire State'ti. Şöyle güzel bir şey oldu. Ben sokak fotoğrafları çekmeyi çok seviyorum. Burada tabii ki bu tarz şeyleri beni hiç tanımıyormuşsunuz gibi anlatıyorum ama bilenler biliyor. Yakın çevrem biliyor ya da beni Instagram'da takip edenler biliyor. Ben çok fazla sokak fotoğrafı paylaşırım ve böyle yaşayan anlar, insanların yaşayan anlarını paylaşmayı seviyorum. Buraya geldiğim günden beri ikonik yerleri çekerek başladım. O heyecanım vardı ilk başta ve daha birinci hafta dolmadan pat, Instagram'da bir yorum. Empire State Building'den. Biz fotoğraflarını çok beğendik, paylaşabilir miyiz ve Empire State'deki sergi alanımızda yayınlayabilir miyiz? Dedim ki seve seve. Zaten dedim en sevdiğim, en favori binam New York'ta sizsiniz ve ziyaret etmeyi de çok yakında istiyorum. Çok bu teklifinizden dolayı çok mutlu oldum dedim ve tabii ki seve seve onlara evet dedim. Bir de ardından mail. Biz size işte bu paylaşımlarınız karşılığında bütün binanın 86. katı, 102. katı sergi alanları ve full bina turunu ücretsiz vermek istiyoruz. Sizi burada ağırlamak istiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Yani daha fazla mutlu olamazdım. Biletleri gönderdiler. O kadar sistemli çalışıyorlar ki biletleri gönderdikten sonra müsaitliklerimizi sordular. Gece oluşturdular. Saatleri belirttiler. Biletleri attılar ve sizi işte karşılayacaklar. Bu biletlerle giriş yapabilirsiniz ve orada normalde ziyaretlerde zamanlama sınırı oluyor. Bize zamanlama sınırı da koymadılar. Daha ne isteriz yani. Ve sadece istedikleri şey, sizin üreteceğiniz herhangi bir şeye biz okeyiz. Hani biz sizin çektiklerinizi çok beğendik. Burada da bir şey üretirseniz seviniriz dediler. Ha bu arada neden bu kadar meraklıyım binalara onu da söyleyeyim. Benim iki tane böyle aşık olduğum iş var. Birincisini zaten yapıyorum. Bu konuda şanslıyım. Herkes sevdiği işi yapmalı bence. Yönetmenlik benim için çok böyle normal, özel hayatımda da çok böyle hobi gibi çektiğim için, her an bunları araştırdığım için böyle iş gibi değil de bayağı böyle çok eğleniyor gibi hissediyorum bu işi yaparken. İkinci bir mesleğim olsaydı kesinlikle mimarlık olmasını isterim. Çünkü yapılara karşı acayip bir ilgim var. Şehrin sokaklarından çıkan buharlar neden çıkıyor, nasıl çıkıyor, nereden geliyor? İşte sterilizasyonlarda kullanılıyor, mutfaklarda kullanılıyor, birçok şey. Bunların hepsini böyle deli gibi araştırmayı seven bir insan olduğum için en çok görmek istediğim, en çok deneyimlemek istediğim şey buradaki yapıların içindeki farklı oluşumlar. Bunların hepsini nasıl organize ettikleri. Şimdi en heyecanlı olduğum konu tabii ki Empire State'e gidiyoruz.
And it's very close.
Let's go.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Bu arada o kadar güzel bir sözleşme göndermişler. Evet, arada ben böyle kendimi pauselayıp araya gireceğim. Tamam. Şimdi bizim formatımız bu şekilde olacak. Öncelikle bir hayırlı olsunuzu alırım. Şurada şöyle bir kanalımızın bir hayırlı olsununu, ilk videosunun bir vay be sen de artık açtın ha YouTube kanalı. Buraya bir alkışlar, kıyametler. Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi aslında hayatımdan kesitler olacak. Ne yaşıyorsam, neyi göstermek istiyorsam, neyi çekmek istiyorsam onu burada size göstereceğim. Arada da böyle kendimi kesip gireceğim. Bazı yorumlar yapacağım. Belki de her şeyi doğru söylemiyor olabilirim. Burada düzelteceğim. Kendimi de düzelteceğim. Eklemem gereken bir şey varsa onu da ekleyeceğim. Şimdi de güzel sözleşme falan diyordum. Ona dönelim. İnanamazsınız. Her şeyleri çok sistemli. Başka binaların observation decklerinden oluşturulan görüntüyü kabul etmiyorlar. Müthiş. Yani Top of Rock'tan çektiğim bir görüntüye okey değilim diyor. Empire State'in gözünden New York'u gördüğün görüntülere okeyim diyor. Bütün görüntülerin sorumluluğu sende, senin çektiğin ve senin ürettiğin görüntüler olduğunu onaylıyorsun şu an diyor bunu imzalayarak. Ve sana bütün takvimini oluşturup bunları gönderiyor. İmzalayıp geri gönderiyorsun ve ondan sonra senin biletlerini gönderiyor. Biletlerin üzerinde de ya o kadar güzel ki böyle yetenek bileti gibi bir şey yazıyor. Yetenek bileti ve üzerinde 0 dolar yazıyor. Burada bu tarz meslekler bence hani bu tarz meslekleri burada yapmak isteyenlere güzel bir ilham olabilir. Burada bu tarz meslekler çok değer görüyor. Yani şöyle, seni bir talent olarak görüyorlar ve seni nasıl rahat hissettireceğiyle, nasıl özel hissettireceğiyle ilgili adımları hep yapıyor. Sözleşmesinde de bu var, biletinde de bu var. Eminim şimdi karşılamasında da bu olacak. Her şey düşünülmüş. Aşırı enteresan geliyor bana bu. Hiçbir yerde, hiçbir adımda hani ne zaman acaba bu büyü bozulacak diyorsun, o büyü bozulmuyor. Bu arada gerçekten o büyü bozulmuyor. Yani o kadar sana özel yetenek gibi davranıyorlar ki ve o biletle beraber gittiğinde zaten kapıdaki görevliden tutun da böyle asansördekinden karşılayan destekine kadar o bileti gördüğü anda böyle bir gülümseyip bakıyor. Hani çünkü biliyor ki sen oraya davet edildin ve bir şey üretiyor olacaksın onlar için. Çok özel ağırlıyorlar, özel ilgileniyorlar. Görmeyi en çok istediğim yerde bir de o şekilde ağırlanmak ve bütün imkanların full, sınırsız bir şekilde açık olması müthiş bir olaydı. Şu anda bile hala böyle o ana gidiyorum anlatırken. Bu arada bir oraya gidip bir buraya geldiğimizde böyle ses biraz kötü geldi bana. Çünkü o gün hem o içeriği üretmeye çalışıp hem de aynı zamanda bir anda böyle hemen bunun da bütün anlarını çekmem lazım dediğimde GoPro'nun tepe mikrofonunu kullanmam gerekti. Düzeltebildiğimiz kadar düzelttik ama bu kadar temiz bir sesten sonra oraya geçince bir değişim oluyor. Böyle de bir kendime bir eleştiri buraya bırakayım. Yani düzgün bir mikrofon kullansaydın orada da yani. Bir baksaydın ne yapabilirim diye.
Normal biletler oradan giriyor galiba. Biz şey... Çok güzel. Güzel, buradan girdik. Burada büyük bir minyatür yapmışlar. Sergi alanına küçük fotoğrafları koymuşlar. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Burası girişte birkaç fotoğraf bizi karşılıyor. İşte ışık şovlarından bahsetmişler. Wall'lar koymuşlar. O ışıkları gösteriyor. Şu anda yok. Şu an bazı fotoğraflar dönüyor. Ve kocaman bir minyatürünü koymuşlar buraya. Fotoğraf çekilme alanı gibi.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Yeah. Burada çok güzel fotoğraflar var. Umarım benim çektiğim fotoğrafı da burada bir yerde yayınlarlar. <laughs> Bir dahaki gelişte görürüz belki. Güvenlik önlemlerine falan baktık. Bayağı havaalanına girer gibi. İşte kemerler çıkarılıyor. Botlu olanlar varsa böyle özel X-ray'den geçiyor. Kesici, delici bir alet varsa hemen güvenlik ona el koyuyor falan. Hatta bize hani bu kadar ekipmanla içeri giremezsiniz <laughs> dediler. Böyle tripod falan takılıydı benim çantada. Tripodu aldılar. Hatta ben bileti gösterince aa tamam siz bugün içerik üreteceksiniz. Bütün aslında o bilgiler veriliyor o tarafa da. Ama hani içerik bile üretecek olsanız, bu bileti bile vermiş olsak bu tripodu kesinlikle çıkaramıyorsunuz dedi. Sadece tripodu aldılar. Tripodu aldıktan sonra böyle bir vestiyer etiketi gibi bir etiket verdiler. Size tripodunuzu geri verecekler dediler ve biz o şekilde girdik içeri. Şimdi içeriye girdik. Çok güzel bir alan yapmışlar. Burada sen bu sokaklarda o yıllarda nasıl olduğu ile ilgili bu dürbünlerin içinden izleyebiliyorsun. İçlerine ekran koymuşlar. Ekrandan baktığında o yıllardaki sokaklardaki aksiyonları görüyorsun. Biz bu alanı boş çektik. Daha sonra bir şey keşfettim ve kamerayı dürbüne dayadığımda o görüntüleri çekebildiğimi fark ettim. Filmin içine bunları da koyacağım. Bu çok heyecan verici. Bu video yayınlandığında film bitmiş olacak. Alta filmin paylaşım linkini de bırakırım. İnanılmaz bir deneyim alanı yapmışlar. Şu an aşırı heyecanlandım. Nasıl çektiğimle ilgili de şimdi size göstereceğim. Şunu da gösterelim. Evet, gözüküyor biraz. Şimdi bunun lensini buraya dayayarak aslında birebir görüntüyü alıyorum. Burası zamanında bayağı manuel yollarla kurulmuş aslında ve işçilerin nasıl çalıştığını anlatan bir wall LED yapmışlar. Şimdi onu göstereceğim. Gerçekten inanılmaz. Sanki onlarla birlikteymiş gibi hissettiriyor. Bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Evet, o meşhur yere geldik. İşte o filmdeki sahne. Hepinize gösteriyorum şu anda. Oho. Tek rakibim King Kong. Abi adamlar film yapmış, binaya aşık oldu diye ya. Böyle bir şey olabilir mi? Binaya aşık oldu. Ben de aşık oldum. Bu binaya ben de aşık oldum.
You get to see it built. Keep your arms and legs inside and keep your eyes open. You see those hot rivets fly through the air? Nice catch, Lou! Get those planks out of the way, huh? We got a man with them, come on! Hey, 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 watch it! We're coming up here! Hey, fellas, one quick. You watch what we can. Stop, what are you talking about? Hey, Bucky, you gonna ride that thing all day? Do something useful, will ya? All right, we're coming up to the 80th floor. You're headed to the top of the Empire State Building right here in the heart of New York City.
To the left, to the left, to the left. Yeah, macaroni. I still got
What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Evet, şu anda Empire State'in 86. katındayım. İnanılmaz bir deneyim. Havanın böyle aşırı güneşli olmaması da beni inanılmaz mutlu etti. Çünkü daha böyle bulutlu ama aşağıda clean bir görüntü var. Burada binanın etrafını, dört tarafını dönebiliyorsunuz ve gözlem dürbünleri koymuşlar. Ve birazdan bu kattan sonra kocaman bir anteni var Empire State'in. Antenin içinde bir asansör var. Asansörle 102. kata çıkıyorsun. Ve şimdi size orayı göstereceğim.
Birazdan şuranın en üstüne çıkacağız. Orada görüntünün nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Burada şu şekilde gözlem dürbünleri var. Onları size göstereceğim. Çekimler çok güzel geçti. Tabii bunları çekerken biz arada içeriğimizi de üretiyorduk. Çünkü bina girdiğiniz andan itibaren sizi içine alıyor. Yapılış anları, o walletler, o tarihlere götürüyor. Hangi tarihte ne durumdaydı. İşte King Kong'un olduğu oda, asansörle çıkarken o asansörün animasyonları vesaire. En son 86'ya geldiğinizde açık havada 360 derece New York manzarası falan, müthiş bir yapı. Biz de bunların hepsini çektik ve güzel bir bütünlük oluşturduk. Daha sonra en üst katına 102'ye çıktık. New York'un dört bir yanını aslında görebiliyorsunuz. Central Park, Bryant Park, Wall Street, Roosevelt Island. Aslında bütün her tarafı görebiliyorsunuz. Ve inanılmaz bir görüş açısı var. Şu anda tam karşıma Wall Street var. Bugün biraz bulutlu olduğu için oralar çok belirgin değil. Ama güneşli olmasından çok daha iyi. En güzeli de şunu söyleyebilirim. Ya aslında şöyle, ben Empire State'i gördüğüm bir manzarayı daha çok seviyorum. Ama Empire State'e çıkmış olmak da çok güzel bir duygu. Empire State'teki de en iyi görsel MetLife ve Chrysler Building binalarını görebilmek. Şu an tam o açıdayım. Size şimdi onu göstereceğim. Evet, şimdi antene doğru gidiyoruz. Arada bir asansörle geçeceğiz antene. Tabii ki şu anda ben buraya içerik üretmek için burada birazcık diğer makinalarımla bir şeyler çekeceğim. Daha sonra burada çektiğim içeriklerden sonra antenin içindeki asansörden 102. kata çıkacağız. Şuraya gitme vakti. Şuraya bir yere. Evet, şu an Empire State'in anten kısmındayız. En üstte. O gördüğünüz antenin en üstündeki yuvarlak alanda. İnanılmaz. Sanki böyle kenara geldiğimiz zaman böyle ayağımızla binalara basacak gibiyiz. Şimdi göstereceğim size. Ben böyle bir şey görmedim.
İnanılmaz bir görüntü. Hani 86 tamam ama burası biraz daha böyle bütün şehrin önümüzde küçücük kaldığı bir alan.
All right. Well, I do. I don't know why. All right. Because you're like, oh, 25 days. That's not cool.
Evet, 102. kat biraz küçük. Hani net metrekare söyleyemem ama bir oda kadar, bir salon kadar. 25-30 metrekare mi? Belki o kadar bir şey. Ama hissiyat olarak çok garip. Baya böyle baya yukarıdasın ve böyle şey gibi, SimCity gibi böyle yapılmış. Sanki böyle tek bir lisandan çıkmış gibi bütün şehir. Biri oyun oynamış gibi yani o caddelerin böyle tek çizgide bitmesi, kesişen caddeler. Her şey böyle tıkır tıkır işliyor aşağıda. Ne kadar küçük olursa olsun aslında bir an için oradan kopuyorsun. Kopuyorsun ve böyle tepeden bakıyorsun. <laughs> Bu değişik bir şey. Ama mesela 86 öyle değil. Hani orası biraz daha farklı, böyle açık hava olması ve alanın daha geniş olması ve her dolaştığında farklı bir detayı fark ediyor olman güzel. Burada biraz daha bombeli camlardan dolayı zaten çekim yapmak biraz daha zordu. Bütün şehre böyle hakim olarak görüyorsun. O anlamda çok değişik bir yerde.
Let's go north.
<laughs> Öldük susuz. Yukarıda bir tane su, bir tane kahve, bir tane bir şey ya. Soğuk içecek bir şey satmaz mısın ya? İkinci katta satıyor. 86'dan 2'ye bir koşu şuradan bir su alayım geleyim diyemiyorsun yani. Dolan dolan dolan. Valla ikinci suyum ha. Gerçekten ama şu an indiğimiz saat var ya, inanılmaz çünkü şunu göstereceğim. Belli oluyor mu bilmiyorum ama hava o kadar kapattı ki. Böyle bulutlar resmen şuralara kadar falan indi ve temiz görsel yok oldu. Biz tam inerken artık iyice görselin böyle yavaş yavaş yok olduğunu ve bize en yakın yerlerin gözüktüğü anlarda kaldık. Şimdi size çok enteresan bir şeyden bahsedeceğim. Benim o hava düştü, bulutlar geldi, işte manzara kapandı dediğim şey aslında Kanada yangınlarının New York'a olan etkisiymiş. O an zannediyorsun ki puslu bir akşamüstü, sisli bir hava. Bazen Türkiye'de de oluyor öyle havalar.
Biz öyle zannettik. Videoyu bitirdikten sonra akşam böyle bir kömür kokusu, işte boğazımızda bir yanma. Sonra bir anda bütün böyle merkezlerde, işte Grand Central'da, Times Square'de, Bryant Park'ın orada böyle masaların üzerinde N95 maskeler dağıtıyorlar. İkişer tane, kişi başı ikişer tane. Lütfen alır mısınız? İşte güvende kalın. Bu sizin için önemli. Bir anda öyle insanlar çıktı ortaya ve ücretsiz veriyorlar. Aslında seni düşünüyor ve sana bunu sağlıyor. Bu da çok, buna da aşırı şaşırdık bu arada gerçekten. Yani burada başımıza pandemide gelenleri düşününce hani maske bulmak, maskelerin fahiş fiyatlara satılması vesaire gibi biz buna da çok şaşırdık. Ve tekrar maskeli zamana geri dönmüş gibi bir 4-5 gün geçirdik. Şu anda burada görselleri de koyuyorum. Ve bu görsellerin hiçbirinde filtre yok. Olduğu gibi bırakıyorum. Hatta bir Reels yaptım ben. Direkt o Reels'ı hemen ertesi gün paylaştım. O Reels'ı da aşağıda linklerde bırakıyorum. Baya böyle garip bir 4-5 gün geçirdik ve sanki bir Meksika filminin içinde gibi. Yani o anı yaşamak hem çok zordu. Çünkü gerçekten maskeyi çıkardığın anda böyle bir kömür kokusu, boğaz yanması, bazen böyle burun akıntısı falan oluyordu. Ama hani evde kal, evde kal, güvende kal, hep böyle anonslar, hava durumunda bile uyarılar çıktı iPhone'da. İşte düşük hava kalitesi, işte normalde hava kalitesi belli bir seviyenin altına düşünce hayati risk taşıyor. Sokağa çıkmayın diye. Sırf ben yani bir daha o şehri nasıl öyle göreceğiz, bir daha <laughs> hani herhalde 100 yılda bir yaşanacak bir olaya şahitlik ediyoruz diye çıktık olabildiği kadar ama kapalı mekanlarda kaldık. Sadece sokakları o şekilde gördük ama gene yani yapacağımız aktivitelerden çok da geri kalmadık. Çünkü kapalı alanlarda hava temizlemeler, sirkülasyonlar biraz daha farklıydı. Ama meğerse o anlattığımız şey tamamen Kanada yangınlarının rüzgarla beraber New York'a taşınmasıymış. Doğru anlatabildim mi bilmiyorum. Susuzluktan artık kesinlikle kafam çalışmıyor. Neyse. Bitti. İçeriğimiz de bitti. Güzel bir içerik de oluşturduğumu düşünüyorum. Onun bitmiş halini de Instagram'da paylaşacağım. Onun linkini de aşağıya açıklamaya bırakıyorum. İzlersiniz, bakarsınız. Sonuçta çok kontrollü. Şurada durun, burayı kapatın, ben şimdi burada böyle bir şey çekeceğim gibi bir içerik değildi aslında. Kendi ürettiğim yalın bir içerik olması gerekiyordu ve verilen brief'e göre aslında binanın genel hatlarını tanıttığımız bir içerik yaptık. Bence güzel oldu. İzleyin. Tabii ben bu videoları filmler paylaşıldıktan, gönderildikten, kurgu bittikten sonra çektiğim için şu anda size bu bilgileri çok rahatlıkla verebiliyorum ki biz film bitirdikten sonra Empire State binasının ekibiyle çok güzel bir mailleşme geçti aramızda. İşte inanamadık, çok beğendik. Biz böyle bir şey beklemiyorduk. Binanın hikayesini çok iyi anlatmışsınız. Ve böyle bir Birlikte collaboration şeklinde paylaşmak isteriz. Yani Instagram'da katkıda bulunanlara eklemek isteriz. Empire State Building ve İlay Alpgiray şeklinde paylaşmak isteriz dediler. Biz full videoları yolladık. Tabii bu beni inanılmaz mutlu etti bu arada. Çünkü zaten o binanın hayalini kuruyorsun, görmek istiyorsun. Onun hikayesini yansıtan bir film ortaya çıkarıyorsun ve official hesabında seninle birlikte collaboration yapıyorlar. Bu hikayeyi böyle kafamda en güzel yere kaldırdım, koydum ve o orada hep duracak. Çünkü bu böyle insanın başına gelebilecek en iyi şeylerden biri bence. Yani sevdiğin işi yapıyorsun, en sevdiğin yerden övgüler alıyorsun ve üzerine birlikte bir paylaşım yapıyorsun. Benim için çok güzel bir serüvendi. Olabildiği kadar da yansıtmaya çalıştım ama tabii o karışıklıkta çekebildiğimiz kadar bu tarafa içerik çekebildik. Böyle bir hikayeydi. Umarım videoyu da sevmişsinizdir. Bu içeriği de sevmişsinizdir. Yorumlarda buluşuruz zaten. Ne düşündüğünüzü ben de merak ediyorum. Ve merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazarsanız da orada cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere.